Issız Pasifik Okyanusu. Aa, kara göründü. Galapagos adalarındayız. Yerel bitki örtüsündeki yaşam türlerinin çeşitliliği ilk önce sakallı doğa bilimci Darwin tarafından ortaya çıkarıldı. Ama burası bir cennet sayılmaz. Burada doğal güçler karışmış halde inanılmaz kara parçaları ve inanılmaz kardeş kavgaları oluşturuyorlar. Wow, hava deliği. Evet. Bu rahatlamış görünen dostlarımız Sula Grantiler. Şu an yuvalama mevsimindeler. Yine de bir tane yapmak için zahmet etmiyorlar. Tozlu zemine iki tane yumurta bırakıyorlar. Kuluçkadan sonra tahmin edin kaç civciv çıkıyor? Elbette iki tane. Bunu biliyordunuz. Büyük civciv ilk önce yumurtlanan ve ilk önce o çıkıyor. Ama onun ilk önce ölmeyeceğinin garantisi yok. Ne ters gidebilir ki? Ah çocuklar ha. Dünya yansa bile değişmezler. Bu vahşi davranış dengesiz yemek kaynağıyla bağlantılı olabilir. Büyük olan civciv kardeşi yakıcı güneşin altına çıksın diye ısrar ediyor. Açık görüşlü bir annesin. Yavrularını alan tanıyorsun. Ama bu şekilde öğrenebilirler. Aa, işte dersin sonu. Çok kötü görünüyor. Ama ikinci civciv ilk yumurtanın kaybolmasından sorumlu sigorta poliçesi. Kalan civcivi besliyor. O kadar da kötü bir anne değil. Ama buna rağmen hareketsiz görünüyor. Sizce küçük kardeşini mi hatırladı?